otuzuncu Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmud, bugünkü Suudi Arabistan Kralı Selman'ın büyük dedesi Abdullah bin Suud'u bin sekiz yüz on sekiz yılında idam ettirmiş. Peki ama neden? Günümüzde Arap Yarımadası'nda bulunan en büyük ülke olan Suudi Arabistan Krallığı ismini Suud ailesinden almıştır. Suûdîler bugün kabaca bir hesapla on beş bin belki de daha fazla üyesi olmasına rağmen gücü ve zenginliği elinde toplayan yaklaşık iki bin kişiden oluşmakta. Bu şanslı iki bin kişiden biri olan ve yedinci Suudi Arabistan Kralı olarak ülkeyi yöneten Selman, abisi Kral Abdullah'ın iki bin on beşte ölümünden sonra tahta geçmişti. Sırasıyla tahta çıkan bu iki kral, Suudi Arabistan'ın kurucusu ve ilk kralı olan Abdülaziz bin Abdurrahman bin Faysal Ali Suud veya bilinen adıyla İbn Suud'un sahibi olduğu yirmi beş eşinden meydana gelen kırk beş oğlundan sadece ikisiydi. Suudi Arabistan'ın varoluş tarihini Osmanlı Devleti zamanında gerçekleşen Vehhâbî Suudi İttifakı'nda aramak gerekiyor. Arap Yarımadası Yavuz Sultan Selim döneminden itibaren Osmanlı Devleti'nin denetiminde bulunmaktaydı. bin yedi yüz kırk dört senesinde ilk Suudi devleti olan Diriye Emirliği, bahsettiğimiz ailenin bir ferdi olan Muhammed bin Suud tarafından kurulmuştu. Bu sırada Arabistan'ın Necid bölgesindeki Üyeyne'de Hanbeli kadısının oğlu olarak bin yedi yüz üç yılında dünyaya gelen Muhammed bin Abdülvehhâb, eğitim amacıyla gittiği Mekke ve Medine'de dini düşüncelerini geliştirmiş, babasının bin yedi yüz kırk yılında vefatı ardından şirk olarak gördüğü bazı dini uygulamalara karşı çıkan dini bir hareket oluşturmaya çalışmıştı. Burada kendisine karşı muhalefetin şiddetlenmesi üzerine doğduğu şehir Üyeyne'ye gitmiş ama orada da aynı muameleye maruz kalınca bu sefer bin yedi yüz kırk beşte Suud ailesinin kontrolü altında bulunan Diriye'ye gitmişti. Yolları işte bu şekilde kesişen Muhammed bin Suud ve Muhammed bin Abdülvehhâb arasında bin yedi yüz kırk dört veya kırk beş yılında sözlü olarak bir anlaşma yapılmış olduğu söyleniyor. Böylece Vehhâbî Suudi İttifakı başlamış ve bin dokuz yüz otuz ikide resmi olarak Suudi Arabistan Krallığı adını alacak olan bu ülkenin temelleri bir din şeyhi ile bir kabile şeyhi arasında yapılan bu anlaşmayla atılacaktı. Zaman içerisinde Suudi ailesinin politik gücü Vehhâbî akımının fikirleriyle birleşerek Diriye sınırlarını aşmıştı. Civar kabileleri cihat açarak askeri ve ekonomik güçlerini ilerlettiler. Bu olaylar gerçekleşirken Ruslarla yapılan savaşlar yüzünden Osmanlı Devleti'nin güçlenen Vehhabiliğe müdahalesi gecikmişti. Ardından bin yedi yüz doksan sekiz tarihinde Fransa'nın beklenmedik bir şekilde Mısır'ı işgal etmesi elbette Vehhâbî Suudilerin işine yaramıştı. Nisan bin sekiz yüz ikide seksen yaşındaki babasına vekalet eden Abdullah bin Suud on dört bin askeriyle Kerbela'yı basmış, ibadet halinde bulunan beş binden fazla Şii'yi öldürmüştü. Abdullah bin Suud insan kıyımıyla da yetinmemiş, peygamberin torunu Hüseyin'in sandukasını ateşe vermiş, türbe içerisinde bulunan yüzlerce deve yükü altın ve gümüş eşyayı da yağmalamışlardı. Fransızlarla bin sekiz yüz ikide imzalanan barış anlaşması ile Mısır'ı resmen boşaltmayı kabul etmişlerdi ama bu savaş neticesinde Rusya ile ilişkiler bozulmuş, sonucunda bin sekiz yüz beşte başlayan ve bin dokuz yüz on ikiye kadar sürecek bir savaş çıkmıştı.
Büyük devletlerle çıkan bu sorunlar içerisinde Vehhâbî Suudilerin İslam'ın iki kutsal şehri olan bin sekiz yüz beşte Medine'yi, ertesi yıl ise Mekke'yi ele geçirmesi önlenememiş ve Osmanlı İmparatorluğu'nun prestiji hem halifelik bakımından hem de saltanat bakımından bir hayli sarsılmıştı. bin sekiz yüz beşte Paşa unvanı alarak Mısır valisi olarak tanınan ve yirmi sene içerisinde yirmi otuz bin kabiliyetli eğitimli asker ve on beş yirmi gemilik donanma gücüne erişecek olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın çok ayrı bir hikayesi olsa da bugün biz konumuzla bağlı olarak Vehhâbî Suudilerin üzerine yaptığı seferlerden bahsedeceğiz. bin sekiz yüz sekizde tahta çıkan ikinci. Mahmud, Hicaz üzerine sefere çıkılması için bin sekiz yüz on bir yılında Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya bir ferman göndermişti. Nitekim Mehmet Ali Paşa Suudiler üzerine bin sekiz yüz on birde oğlu Ahmet Tosun Paşa ve bin sekiz yüz on ikide Hazinedar Ahmet Paşa komutasındaki orduları Hicaz'a sevk etmiş ve bir yıl süren uğraşlar sonucunda Mekke ve Medine geri alınmıştı. Mehmet Ali Paşa en küçük oğlu İsmail'i İstanbul'a göndererek Mekke ve Medine'nin anahtarlarını sultana teslim etmişti. Bu şehirlerin geri alındığı haberi başkent İstanbul'da gerçekten olumlu bir hava yaratmıştı. Yıl boyunca Hicaz ve çevresinde Vehhabiler üzerinde yapılan seferlerden başarılı neticeler alınamamıştı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa üzerinde Babıali baskısı artınca büyük oğlu İbrahim Paşa'yı görevlendirmek zorunda kaldı. Onun komutasındaki Mısır'daki askeri harekat yaklaşık olarak iki yıl sürmüştü. Suudiler elindeki bütün güçleriyle ilk çıkış noktaları olan Diriye şehrine geri çekildiler. Abdullah bin Suud hemen teslim olmamış ama İbrahim Paşa askerleri karşısında bozguna uğramıştı. Abdullah bin Suud'un yakalandığı haberi İstanbul'a ulaştığında şehirde üç gün şenlik yapıldığı ve İstanbul'daki kale ve kulelerden günde üç defa toplar atıldığı söylenmekte. Ahmet Cevdet Paşa'nın yazdığı on iki ciltlik meşhur Tarihi Cevdet isimli eserinde Suudi Arabistan Kralı Selman'ın büyük dedelerinden Abdullah bin Suud'un ve yanındakilerin İstanbul'a getirilişleri ve idamları şöyle anlatılmıştı. Esir alınan Abdullah ve bir kısım adamları önce Mısır'a, oradan da deniz yoluyla İstanbul'a gönderildi. on dört Aralık bin sekiz yüz on sekiz tarihinde İstanbul limanına vardıklarında Eyüp yakınındaki Defterdar iskelesine çıkarıldılar. Abdullah bin Suud ve yanındakilerin boyunlarına çifte zincir vurulmuş, divan yolundan geçirilip Babıali'ye getirilerek önce Sadrazam'ın huzuruna çıkartılmışlardı. Sultan ikinci. Mahmud'un talimatıyla Bostancıbaşı hapishanesine gönderildiler. Mekke ve Medine'yi işgal ettikleri zaman yağmalayarak almış oldukları mal ve eşyayı incelemek için tutuklanıp üç gün sorguya çekildiler. Sonra padişah eski saraya geldi. Sultanın huzurunda yapılan cirit ve mızrak oyunları esnasında tutuklular da oraya getirilerek orada bulunanlara seyrettirilmişti. Padişahın emriyle Yalı Köşkü önüne gönderilen Abdullah bin Suud ve yanındakiler orada idam edildiler. Elbette hiç kimse annesi, babası veya dedesinin yaptıklarından sorumlu tutulamaz. Kimseyi de bunun için suçlayamayız. Aşikar olan bir nokta var ki bir süre yatışmış gibi görünen Vehhâbî Suudi hareketinin Osmanlı egemenliği üzerindeki bölgelerdeki güç mücadelesi burada son bulmayacaktı. Sadece altı yıl sonra bin sekiz yüz yirmi dört yılında Suudi ailesi tarafından kurulan Necid Emirliği bunun bir göstergesiydi. Hazırladığımız videoların içeriğini beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Böylece videoları hazırlarken harcadığımız emeğin büyüyerek sizlere daha kaliteli içerikler olarak geri döneceğine emin olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.